Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Bugün arkadaşlar polinomlarda geliştirici test 10 çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Px ve Qx birer polinomdur ve bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Px küp eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 24. Qx artı 1 polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu verilen ifadeleri bir düzenleyelim. Px küp eksi 1 ifadesinin x eksi 2 ile bölümünden kalan 24 eşit. Bizden qx artı 1 polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan istiyor. Şimdi biz birinci ifadeye başlarsak x eksi 2 ile bölümünden kalanı bulurken bunu 0'a eşitledik. X'i 2 bulduk. Burada yeni yazarsak kalanı verecek. X yerine 2 yazarsak burası 8'den 1 çıktı 7 olur. Yani P7'nin değeri 24'e eşit. Peki istediği arkadaşlar şu. X yerine 5 yazarsak şu ifadede kalanı verecek. Yani Q6'yı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman şu ifadede eşitlikte P7'yi kullanabilmek için x yerine 2 yazıyorum arkadaşlar. X yerine 2 yazarsam x eşittir 2 için burası P7 olacaktır. X yerine 2 yazarsak eksi 2 artı 8 bölü x yerine 2 yazarsak Q arkadaşlar 6'ya eşit olacak. Artı 2 eşittir. X yerine 2 yazarsam 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı 5. P7'nin değeri 24'tü arkadaşlar. Şu ifadenin yerine ben 24 yazacağım. 24'ten de 2 çıkarttım. 22 8 ekledim. Üst taraf 30'a eşit. Q6'nın değerini bulmak istiyordum zaten. Artı 2 eşittir. Eşitliğin karşı tarafını düzenlersek 2'nin karesi 4. 4'ten 6 çıktı. Eksi 2. Eksi 2 ile de 5'i toplarsak burası 3 olacak. O zaman arkadaşlar 30'u ben 10'a bölmem lazım ki sonuç 3 çıksın. O zaman Q6 artı 2 değeri 10 eşit. Buradan da Q6 değeri 8 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Bursa.
Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. Px küp eksi 4 eşittir 4x üzeri 6 eksi 3x küp artı 10. P 2x eksi 12 polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar elimizde P 2x eksi 12 polinomu var. Ben bu ifadeyi x eksi 5 ile böleceğim. Kalan bulacağım. Bu ifadeyi 0'a eşitledim. X'i 5 buldum. Bu 5'i yerine yazarsam kalanı verecektir. Yani kalan p eksi 2'ye eşit. Şimdi p eksi 2'yi bulabilmek için arkadaşlar şu içerideki ifadenin eksi 2 olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. X küp eksi 4'ü ben eksi 2'ye eşitlersem x küpün arkadaşlar 2 olduğunu bulurum. Yani şu ifadede arkadaşlar biz x küp gördüğümüz bütün yerlere 2 yazacağız. Öncelikle isterseniz burayı bir x küpe göre düzenleyeyim ben. Burası 4 çarpı burası x küpün karesi eksi 3 tane x küp artı 10'a eşit. X küp gördüğüm yerleri ben 2 yazarsam burası p eksi 2 olacak. 4 çarpı x küp gördüğüm yere 2 yazdım. Burası 2'nin karesi. Eksi 3 çarpı x küp gördüğüm 2 artı 10. Düzenlersem p eksi 2 değeri 2'nin karesi 4. 4 ile çarptık. Burası 16. Eksi 3 ile 2'yi çarparsak eksi 6 artı 10. Düzenlersem p eksi 2 değeri 20'ye eşit çıkacak. Doğru seçeneğimiz Denizli. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Px ve Qx birer polinomdur. Bize bir eşitlik verilmiş. P3 ve Q eksi 5'in toplamının değeri kaça eşittir diye soruyor arkadaşlar. Ben x yerine öncelikle 3 yazıp arkadaşlar P3'ü bulacağım. X yerine 3 yazıyorum. Şu eşitlikte arkadaşlar. X yerine 3 yazarsam x eşittir 3 için burası 8 çarpı P3 olur. X yerine 3 yazarsak burası sıfırlanır arkadaşlar. Eşittir x yerine 3 yazarsak 2 çarpı 3'ün karesi artı 3 çarpı x yerine 3 yazıyordum. Burası 3 çarpı 3 eksi 11. Düzenlersem 8 tane P3'ün değeri eşittir. 3'ün karesi 9, 2 ile çarptık 18 artı 9 eksi 11. Düzenledim burayı. 8 tane P3'ün değeri eşittir. 27'den 11 çıkarsa burası 16 olur. Her tarafı 8'e böldüm. P3'ün değeri 2'dir arkadaşlar.
Şimdi bir de q eksi 5'i bulmak için x yerine eksi 5 yazarsam şu denklemde arkadaşlar x eşittir eksi 5 için. Bu sefer burası sıfırlanacak. X yerine eksi 5 yazarsak burası eksi 8 tane q eksi 5'e eşit. Eksi 5 yazmaya devam ediyorum. Burası eksi 5'in karesi artı 3 çarpı eksi 5 eksi 11. Düzenlersem eksi 8 tane q eksi 5'in değeri eşittir. Eksi 5'in karesi 25. 2 ile çarptık, burası 50 oldu. 3 ile eksi 5'i çarparsak eksi 15 eksi 11. Eksi 8 çarpı q eksi 5 eşittir. 50'den 26 çıkarsa burası 24 olur. Her tarafı eksi 8'e böldüm. Q eksi 5'in değeri eksi 3 olarak bulunacak. Artık aradığımız ifade arkadaşlar P3'ün değeri 2'ye eşitti. Q eksi 5'in değeri de eksi 3'e eşit. Bu toplamda eksi 1 olarak bulunacak. Doğru seçeneğimiz Adana. Px 5. dereceden bir polinomdur. P8x polinomu P4x polinomuna bölündüğünde bölüm 6m artı 2 olduğuna göre m değeri kaçtır arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar Px polinomu 5. dereceden bir polinom diyor. İsterseniz bunu en büyük derecenin terimini alalım. Gerisini almayalım arkadaşlar. Çünkü aynı işlemler onun için de geçerli olacaktır. Şimdi ben P8x'i bulurken aslında x gördüğüm yere 8x yazarsam bu 8x'in 5. kuvveti. Yani bu ifadede 8 üzeri 5 çarpı x üzeri 5'e eşit olacak. Aynı şekilde P4x'i bulmaya çalışıyorum. X gördüğüm yere 4x gelmiş. O zaman ben de bu ifadeyi düzenlersem bu ifade arkadaşlar 4x'in 5. kuvveti yani 4 üzeri 5 çarpı x üzeri 5 gelecek. Şimdi ben bu ifadeyi bu ifadeye böleceğim. Yani 8 üzeri 5 çarpı x üzeri 5'i 4 üzeri 5 çarpı x üzeri 5'e böldüğüm zaman dikkat ederseniz ikisi de x üzeri 5'li ifadeler. 8 üzeri 5'i bulabilmek için bu ifadenin içerisinde 2 üzeri 5 kere olması lazım. Üstleri eşit olduğu zaman tabanları çarpıyorduk arkadaşlar. Ve bu ifadede arkadaşlar 6m artı 2'ye eşit. 32 eşit olacak 6m artı 2'ye, 30 eşittir 6m'e. M de buradan 5 olarak tespit edilecek arkadaşlar. Yani aradığımız doğru cevap Denizli seçeneği olacak.
Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Px polinomu 3x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm qx kalan 5. Hemen şöyle yazalım isterseniz. Bu aradığımız px polinomu arkadaşlar. Bölenle bölümün çarpımı, yani burası 3x eksi 1 ile bölüm qx'e eşitti. Yani ben qx'i çarptım ve kalanı ekledim. Px değerini buldum arkadaşlar. Bir eşitlik şeklinde. Şimdi ben qx polinomunu arkadaşlar x artı 2'ye bölmüşüm ve kalan 3'e eşit çıkmış. Benden istediği şu: px polinomunun 3x kare artı 5x eksi 2 ile bölümünden kalan hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Soru işareti. Şimdi isterseniz şu ifadeyi arkadaşlar bölümü yok, buraya rx diyelim. Buradan qx değeri x artı 2 ile rx değerinin çarpımı artı 3'tür. Ben bu bulduğum qx değerini şurada, şurayı kırmızıyla belirteyim isterseniz. Şurada yerine yazarsam, yani px değeri eşittir 3x eksi 1 ile qx gördüğüm yere ben x artı 2 çarpı rx artı 3 yazdım ve sonrasında bir de arkadaşlar 5 var. Ben bu ifadeyi düzenlersem, yani burası 3x eksi 1 ile x artı 2 çarpı rx artı 3 ile de 3x eksi 1'i çarparsak burası 9x eksi 3 artı 5 olacaktır. Ben bu ifadeyi şimdi bulduğum bu ifade px polinomuna eşitti. 3x kare artı 5x eksi 2'ye böleceğim. Şimdi dikkat ederseniz şu ifade arkadaşlar içerisinde bu olduğundan dolayı kalan buradan gelmeyecek. Kalan arkadaşlar direkt şuradaki ifadeden gelecektir. Burası da 9x artı 2'ye eşit. Yani aradığımız doğru seçenek Denizli. Son sorumuz. Px polinomunun x üzeri 5 eksi 3x artı 1 ile bölümünden elde edilen bölümün derecesi kalanın derecesinden 3 fazladır.
P3P eksi 3x kare artı 2 polinomunun derecesi en fazla kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar elimizde bir px polinomu var. Ben bu polinomu x üzeri 5 eksi 3x artı 1'e bölmüşüm. Şimdi kalanın bölümün derecesi arkadaşlar, şuradaki bölümün derecesi şuradaki kalanın derecesinden 3 fazla. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi polinomlarda şuradaki ifademiz 5. dereceden bir ifade olduğundan dolayı kalan en fazla 4. dereceden, en fazla isterseniz yazalım bunu. En fazla 4. dereceden bir kalan bırakır. Dereceden bir kalan gelir yazalım isterseniz. Kalan gelir. O yüzden buranın derecesini ben 4 alırsam bölümün derecesi de bunun 3 fazlasıymış. O zaman buranın derecesi arkadaşlar 7 olacaktır. Yani x üzeri 7 gibi bir ifade olabilir. Dikkat ederseniz aslında bizim px dediğimiz ifade şu ifade ile şu ifadenin çarpımı olan x üzeri 12'li derece getirebilir arkadaşlar. Biz geri kalan ifadelere çok bakmamıza gerek yok. En büyük derece terimleri çarptığımız zaman x üzeri 12'yi bulmuştuk. Şimdi bizden bu polinomun derecesini sorduğunda da arkadaşlar katsayının burada bir önemi yoktur. Burada en büyük derece terimi aslında x kare ifade olduğu için aslında şu px karede hangi dereceden bir polinom olur onu bulmamıza gerek vardır. O yüzden ben de x gördüğüm yere x kare yazarsam aslında burası x karenin 12. kuvvetinden x üzeri 24 gelir. Yani aradığımız ifadenin derecesi en fazla 24'e eşit çıkabilir. Doğru seçeneğimiz Edirne olacaktır. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da bu şekilde çözmeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.